Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyanızda limon görmek, genel olarak sağlık sorunlarına, sıkıntılara ve üzülmeye işaret eder. Limonun rüyanızda görülmesi, özellikle yeşil kabuklu olduğunda, yaşanacak üzüntü, sıkıntı ve can sıkıntısına neden olacak olayların işareti olabilir. Kişinin yaşamındaki bazı zorluklarla ve olumsuz durumlarla yüzleşmesi anlamına gelir. Rüyanızda limonun bir başka kişiden alınması, genellikle rüya sahibinin o kişiyi aşağılamaya, hor görmeye veya dışlamaya yönelik bir davranış içinde olacağına işaret eder. Bu durum, bir ilişkide ya da sosyal çevrede yaşanacak olumsuz etkileşimlere de işaret edebilir. Sarı kabuklu limon görmek ise sağlıkla ilgili olumsuzluklara, özellikle vücutta bir dengesizlik ve sıkıntıya işaret edebilir. Bu durum, rüya sahibinin sağlığıyla ilgili bazı önlemler alması gerektiğine veya duygusal ya da fiziksel olarak zor bir dönemden geçeceğine delalet eder. Bununla birlikte, rüyada limon görmek bazen de haksızlığa uğrayıp, hak etmediği sözler işitmek ya da etrafındaki insanlar tarafından sırtından bıçaklanmak şeklinde de yorumlanabilir. Bir güven kaybı, haksız yere eleştirilen bir kişi olma ya da çevredeki insanlar tarafından aldatılma riskini ifade edebilir. Rüyada limon ağacı görmek, genellikle anlayışlı, hoşgörülü ve yardımsever bir kişiyle karşılaşacağınız ya da bu tür bir kişi olmanız gerektiği anlamına gelir. Bu rüya, başkalarının derdini dinleyen, destek olan, güler yüzlü ve mütevazı bir kişiliği simgeler. Aynı zamanda, çevrenizde bu özelliklere sahip birinin sizinle ilgileneceği ya da sizde bu özelliklerin gelişmesi gerektiği anlamına gelebilir. Bu tür bir kişilik, başkalarına yardım etmek ve topluma faydalı olmak için önemli bir fırsat sunabilir. Rüyada limon ağacı çiçeği görmek ise son derece hayırlıdır ve olumlu gelişmelere işaret eder. Bu rüya, hastaların iyileşmesi, borçluların borçlarını ödemesi ve işsizlerin iş bulması gibi pek çok olumlu durumu simgeler. Ayrıca, bu rüya hayatınızın düzene gireceğine, işlerin açılacağına ve bol kazanç, bereket ve mutluluk getireceğine delalet eder. Limon ağacı çiçeği, bolluk, rahatlık ve huzurun habercisi olarak görülür. Rüyada limon yemek, genellikle çevrenizdeki kişilerin dikkatini çekecek başarılar elde ettiğiniz anlamına gelir. Ancak bu başarılarınız, bazı kişilerin kötü gözlerle bakmasına neden olabilir. Yani, etrafınızdaki insanlar tarafından kıskanılabilir ya da sizden hoşlanmayan kişiler olabilir.
Limon yemek, aynı zamanda ani ve beklenmedik bir şekilde karşılaşılacak olumsuz bir durumu ya da kötü sözleri işitmek anlamına gelir. Bu, başarınızın ya da düzenli yaşamınızın sizi çevrenizdeki bazı kişilerin olumsuz tutumlarıyla karşı karşıya bırakacağına işaret eder. Rüyada limon toplamak, genellikle olumsuz gelişmeleri simgeler ve sağlığı, maddi durumu, ilişkileri ve genel huzuru etkileyecek bazı zorlukların habercisi olabilir. Bu tür bir rüya, özellikle yaşlı kimseler için uzun süreli sağlık problemleri ve kronik hastalıkların ortaya çıkması anlamına gelir. Ayrıca, kişinin moralini bozan, keyfini kaçıran kötü haberlerin alınacağına işaret eder. Maddi açıdan ise, rüyada limon toplamak, gelirde azalma, ekonomik sıkıntılar ve bunlarla birlikte stresli günlerin yaşanacağına dair bir uyarıdır. Kişi, bu süreçte finansal iyileşme sağlayamayacak ve gelirindeki sürekli gerileme ile karşı karşıya kalacaktır. İlişkilerde ise, rüya kişinin sosyal çevresindeki nahoş olayları, kalp kırıcı konuşmaları ve kırıcı durumları yaşayacağına, daha agresif ve uzlaşmaz bir tutum sergileyeceğine yorulabilir. Bu da, iletişimde zorluklar, anlaşmazlıklar ve kırgınlıklar yaşanabileceğini gösterir. Rüyada olgunlaşmış limon toplamak, iş hayatında olumlu gelişmelere, maddi kazançların artmasına ve gelecekteki fırsatların çoğalmasına işaret eder. Özellikle iş kuran kişiler için, bu rüya kazanç sağlama sürecine gireceklerini ve işlerinde başarılı olacaklarını gösterir. Aynı zamanda, bu başarıların bir sonucu olarak daha umutlu bir geleceğe doğru ilerleyeceklerine dair bir işarettir. Ancak, bu süreçte sağlık konusunda dikkatli olunması gerektiğine dair bir uyarıdır. Çok çalışan ve sağlığına gereken özeni göstermeyen kişiler, bu rüya aracılığıyla hastalıklarla mücadele edeceği şeklinde uyarılmaktadır. Kişiyi hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlayabilir. Ayrıca, para konusunda sıkıntı çekenler için, olgunlaşmış limon toplamak, kısmetlerin artacağı, maddi bereketin çoğalacağı ve borçlardan kurtulma imkanı bulacaklarına delalet eder. Rüyada yeşil limon toplamak, genellikle erken ve aceleci bir girişimin, kişinin büyük hayal kırıklıkları yaşamasına neden olacağına işaret eder. Henüz olgunlaşmamış yeşil limonlar, aceleye getirilmiş ve zamanı gelmemiş bir şeyin sonucunda alınacak olumsuz bir sonucu simgeler. Kişiyi hayal kırıklığına uğratacak, hatta başta büyük umutlar beslenen bir durumun sonrasında hüsranla karşılaşılmasına yol açacak bir uyarıdır. Bekar kişiler için, yeşil limon toplamak, aceleye getirilmiş bir evliliğin olumsuz sonuçlar doğuracağına işaret eder.
Evlilikte mutsuzluk, uyumsuzluk ve hayal kırıklığı yaşanacağına delalet edebilir. Evli kimseler içinse, eşleri ile aralarında anlaşmazlıkların ve soğuk rüzgarların eseceği bir döneme işaret eder. Maddi anlamda ise, yeşil limon, finansal durumun henüz istediğiniz düzeye gelmediğini ve yatırım yapmadan önce şartların iyileşmesi için daha sabırlı olmanız gerektiğini gösterir. Aceleci davranılmaması gerektiğini ve finansal durumun daha iyi bir noktaya gelmesi için biraz daha beklemeniz gerektiğini hatırlatır. Rüyada limon suyu sıkmak, rüya sahibinin yakın çevresindeki birine karşı sert ve acı gerçekleri dile getireceğine, bu kişilere karşı tavırlarını değiştireceğine işaret eder. Limon suyu sıkmak, kişinin, kendisine yalan söyleyen, kandırmaya çalışan veya sadece menfaat peşinde koşan birine karşı duyduğu güvenin sarsılacağına ve bu kişiye karşı tavırlarını net bir şekilde ortaya koyacağına yorulur. Rüyada limon suyu sıkmak, aynı zamanda kişinin içindeki bastırılmış duyguları dışa vurması gerektiğini, bazı durumlarla yüzleşmesinin zamanı geldiğini gösterir. Bu tür bir rüya, duygusal bir temizlik yapmak ve ilişkilerde daha dürüst, açık olmak adına bir adım atmanın gerektiğini simgeler. Rüyada limon suyu içmek, kişinin yaşamında zorunluluktan dolayı üstlenmek zorunda kaldığı bir işi yapmak veya bu işi yerine getirmek nedeniyle yaşadığı strese işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, mecburiyetler ve minnet borçları nedeniyle yaşanan duygusal ve psikolojik yükleri de simgeler. Limon suyu içmek aynı zamanda sağlık sorunlarıyla da ilişkilendirilebilir. Bu rüya, kişinin kansızlık, halsizlik veya soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara yakalanabileceğini, fakat kısa süreli tedavi ve dinlenme ile sağlığını tekrar kazanacağına yorulabilir. Ayrıca, aile içindeki gerginlikleri ve kırıcı sözleri de ifade eder. Özellikle aile büyükleriyle yaşanacak tartışmalar ve duygusal stres, ancak sabır göstererek ve olayları olduğu gibi kabul ederek aşılabilir. Bu rüya, kişinin sabırlı olmasının ve sorunları akışına bırakmasının faydalı olacağına dair bir uyarıdır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.